Dururken adam yanındakine güzel.
Amirim Alavara'ya gideceğiz de.
Alavara bilmiyorum nerede.
Şu aradaymış da oraya gideceğiz. Yani buralarda gezmeyeceğiz. Alavara'ya gideceğiz de buralarda gezmeyeceğiz yani.
Ama yasak ki bunların girmesi.
Sokağa girmeyeceğiz yani. Hemen karşı araya gireceğiz.
Yani sonuçta girmiş oluyor.
<laughs> İnip götürsek yaya.
Ha?
Yaya olarak götürsek.
Ya ya
Elle daha mantıklı. Hem size de saygısızlık olmasın.
Kameranı da açık.
Kamera kapalı ya. Açık mı? Kırmızı yanıyor mu? Açık.
Elinde götürün.
<laughs>
Sonra terim yapma bizi.
Abi ben atsam ne olacak ya? dört yüz kişi takip ediyor. Hadi beyler yaya gidiyoruz.
Gel gel. Sokak zaten ya. Bilimsel bir tarafı yok.